Ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Mustafa Tek stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bugün beni de ilgilendiren bir konu. Öncelikle çene eklemi problemleri ve tedavi yöntemlerinden bahsedeceğiz. Ama diş sıkmayla bir başlayalım. Günümüzde çok fazla sayı gün geçtikçe arttığını biliyorum. Artık stres mi diyelim, alışkanlıklar mı diyelim bilemiyorum. Herkesin kendine göre sebepleri vardır ama bu diş sıkma problemi ileride çene eklemini bozar mı?
Evet. Halk arasında zaten siz de bahsediyorsunuz. O kadar yaygın ki toplumun neredeyse %15-20'si hemen hemen bu diş sıkma veya çene eklem probleminden rahatsız durumda. Tabii şehir hayatının getirmiş olduğu veya toplumun işte çok hızlı yaşamasından dolayı artık diş sıkma bir hastalık haline geldi.
Stres.
Stres.
İçine atma
Evet.
Evet, aynen öyle.
herhalde değil mi hocam?
Çünkü geceleri insanlar bir şekilde problemlerini çözmeye çalışıyor.
Evet.
Hatta gün içinde bile aklı başka yerde işini yapıyor.
Diş
Bu arada da dişlerini sıkabiliyor.
Evet, bu sadece uykuda olmaya da biliyor değil mi artık gündelik
gün içerisinde
Tabii gün
hayatta da?
de oluyor.
içerisinde de ciddi şekilde diş sıkan insanlar var. Bu bir alışkanlık oluyor belli bir zaman sonra. Bunu da kendi kendine insanların bırakması böyle kolay olmuyor. Aslında halk arasında yanlış bilinen bir şey, ben dişimi sıkıyorum deyip çene eklemiyle ilgili eğer bozulma olmuşsa, hemen kulağın önündeki eklemler sağda ve solda, eğer eklemde bir bozulma olmuşsa hastalar genellikle hep ben diş sıktığım için ağrıyor diye düşünüyor.
Evet.
Halbuki herkes dişini sıkar ama herkesin çenesi ağrımaz. Veya herkesin başı ağrımaz, kulağı çınlamaz. Kimin dişleri veya işte çenesi, işte kulağında ağrı oluyor? Eklemi bozuldu.
Benim gibi çok konuşanların hocam.
Eklemi bozulduğu zaman. <laughs> İşte bu eklemin bozulmasında diş sıkmanın gerçekten çok büyük etkisi var. Ama
Hocam peki kozmetikte çok özür dilerim. Bu diş sıkma ile ilgili masseter botoksları uygulanıyor. Yanlış mı o zaman tamamen?
evet.
Bahsettiğiniz gibi eklemleri mi bozuyoruz bunu uygularken?
Aslında şöyle bir şey var. İnsanlar hani ben dişimi sıkıyorum diye mesela bu işle alakalı ben bunu nasıl çözüm üretebilirim? Yani dişimi sıkmayı azaltayım düşüncesiyle. Evet, diş sıkan için botoks önerilebilir.
Evet.
Neden önerilir? Yani kasları çok güçlüdür, aşırı sıkıyordur. Bu rahatsızlığını azaltmaya yönelik. Ama çene eklemi bozulmuş bir insanın botoks yapılarak çenesi tedavi edilemez. Çünkü bozulan kısım bir mekanizma. Bu mekanizmayı tedavi etmek için de o bölgeye bir işlem yapılması gerekir.
Doğru teşhis nasıl yapılabilir hocam? Nereden anlar?
Bu doğru, evet, bu doğru teşhisi yapmak için şu gerekli. Dişimi ben de sıkıyorum. Yani siz de zaten bahsediyorsunuz, sıkıyorsunuz.
Evet.
Ama benim çenem ağrımıyor veya kulağım çınlamıyor, boynum tutulmuyor.
Evet. Olmuyor.
Ha.
İşte şakaklarımda, tabii şakaklarımda migren türü ağrılarım yok.
İleri derecede oraları mı varıyor?
Yok.
Ağız açmada kısıtlılığım yok. Yani ben dişimi sıkıyorum ama bu şikayetler bende yok. Ama eğer eklemi bozulmuşsa bu hastanın, bunun profesyonel bir şekilde tedavi edilmesi gerekiyor. Çünkü botoks Çene eklemini iyileştirmez.
İştirmez.
Hocam eklemin bozulduğunu peki görsel olarak mı anlıyoruz yoksa bu söylediğiniz rahatsızlıklardan dolayı mı anlıyoruz?
Aslında görseli de var. Yani nasıl görseli? Hasta ağzını açamıyor. Veya siz şunu duyuyorsunuz. Çenesini mesela aramızda bir mesafe var. Yemek yerken veya konuşurken tak tuk veya işte kıtırdama, çıtırdama şeklinde karşıdaki insanlar bundan rahatsız bile olabiliyor.
Ses.
Yani çene ekleminin belirtileri içerisinde bu tıklama, çıtlama veya kum sesi gibi sesler kulağın ön bölgesinde veya şakaklarında migren türü ağrılar veya işte ne diyeyim ağzını açamama, kilitlenme, boynunda tutulma, sırtında tutulma, işte ne diyeyim baş bölgesinde migren türü ağrılar gerçekten hastaların eklem hastası olduğunun belirtileri.
Tedavisi var mı hocam? Eğer varsa neler kullanılıyor bu tedavi yönteminde?
Evet, şimdi tedavisi, çene ekleminin tedavisi aslında farklı ve derecesine göre değişebiliyor. Çok basit derecede mesela bir travmaya bağlı eklem diski dediğimiz hemen eklemin içerisinde bulunan ve kafatasıyla alt çene kemiğini ayıran bir disk var. Kıkırdak yastık. Eğer basit bir travma veya böyle ani bir kuvvet veya işte esneme sırasında yerinden kaydığı zaman çok basit yöntemlerle belki düzelebilir. Ama bu kronikleşmişse, yıllardır ta çocukluğundan beri çene eklemini bozacak başka etkenler de oluyor. Sadece diş sıkmıyor. Eğer ciddi derecede bir dejenerasyon olmuşsa veya eklem diski yerinden kayıp öne veya arkaya yerleşmişse bunlar kendi kendine tedavi edilmeden geri dönüp iyileşme sağlayamaz.
O zaman cerrahi bir süreç.
Muhakkak, evet, muhakkak bir cerrahi işlem yapılması gerekebilir.
Peki.
Hocam bu çene kitlenmesi ne, ben de kitlendim şu an mesela, nasıl oluyor? Hiç konuşamıyor mu? Ağzını mı oynatamıyor?
Evet, hastalar aslında çene kilitlenmesini çok bariz anlatıyor. Dediği de şu şekilde, aslında kendi kendilerine konuşurken diyor ki benim çenem çık. Aslında çene çıkmasıyla mesela aslında çene çıkmasıyla eklemin diskinin yerinden kayması, eklemin bozulması farklı şeyler.
Nasıl peki hocam, öne mi gidiyor çık derken hani şekli?
Şimdi çene eklemi eğer disk yerinden kaymışsa ağzını açamaz, çenesi kilitlenir, yemek yiyemez, oynatamaz. Ama çene eklemi yerinden çıkmışsa bu defa ağzını kapatamaz. Yani ağzı açık kalır. İkisi farklı şeyler. Çene ekleminin diskinin yerinden çıkması bir disfonksiyon diyoruz. Yani oradaki olan mekanizma, yani kulağın hemen ön kısmında bulunan mekanizma artık çalışamaz duruma geldi. Bunun etkenleri var. Yani değişik sebepleri var. Bu sebeplerle beraber ne yapıyor? Yıllarca ta çocukluğundan başlıyor. Kaç yaşına gelmişse o zamana kadar olan bir bozulma bu. Kronik bir durum yani.
Hocam peki ben çok fazla karşılaştığım oldu. Özellikle alt çene operasyonlarıyla ilgili. Acılı bir süreç mi? Hastayı ne kadar sosyal hayatından alıkoyuyor? Diyelim ki bizi izlerken şu an kendinde bu durumu fark eden hasta neler düşünmeli bu konuyla ilgili?
Eğer palyatif tedavi yapılmıyorsa, palyatif dediğimiz ağrı kesici, işte ne diyeyim ısı uygulaması, işte ne diyeyim diş sıkmayı azaltmaya yönelik botoks, bunlar eğer hastayı rahatlatmıyorsa, kronik bir vakaysa hastamız, yıllardır işte bazı hastalarımız diyor ki 10 yıl, 5 yıl, 20 yıl, 35 yıldır ben bu sorunları yaşıyorum, hayattan bezdim diyor. Yani ben diyor artık diyor mesleğini bırakan hastalarımız, yani o kadar rahatsız olmuş. Tabii bu hastalar artık böyle basit yöntemlerle tedavi olamıyor. Bunun artık ya cerrahi bir tedavi yapılması lazım. Tabii bu cerrahi tedavinin de derecesi dediğim gibi hani Eklemin bozukluk derecesine göre cerrahi tedavi de değişebiliyor. Biz bu disfonksiyon oluşmuş, çene mekanizması çalışmayan hastaların bu mekanizmayı yeni çalıştırabilmesi için kapalı eklem cerrahisi öneriyoruz.
Nasıl hocam? Anlatalım o kapalı cerrahi.
Evet, bu kapalı eklem cerrahisinde hastanın genel anesteziyle uyutulup uyuduğu sırada biz kanüllerle eklemin içerisine giriyoruz. Ekleme hiçbir zarar vermeden o iki tane kanülle içeri girdikten sonra eklemin diskini çalışır hale getiriyoruz. Yani o yerinden kayıp yapışmış olduğu yerden hareket ettirip daha sonrasında eklemin diskinin yerine girmesi için bir fırsat oluşturuyoruz. Kapalı cerrahide böyle bir işlem yapılıyor. Bu sırada kamera da kullanabiliyoruz.
Oo.
Yani bu halk arasında işte diyorlar işte bir artroskopi birçok artık şeyde geçiyor, insanlar bunları biliyor. Yani bu tip kameralar kullanıp küçük mikro kameralarla diskin nerede olduğunu, içerisindeki dejenerasyon ne kadar olduğunu bile tespit edebiliyoruz. Kapalı eklem cerrahisinde hasta genelde hiçbir ağrı duymuyor. İşlemi zaten genel anestezi içerisinde yapılıyor ve genel anestezi de aşağı yukarı 1-1,5 saat sürüyor tedavi ve bu tedavi sonrasında hastamız 1-2 saat sonra uyandıktan sonra direkt biz taburcu edebiliyoruz.
Hı.
Hemen sosyal hayata bir dönüş sağlanıyor.
Bir gün sonra, aynı gün bile olabilir ama tabii genel anestezinin etkileri bir gün devam edebilir.
Devam ediyor.
Yani bir gün sonra normal hayatına devam edebiliyor.
Peki bahsettiğiniz vakanın tekrarlama ihtimali var mı? Sonuçta orada bir disk yerinden oynamış.
Evet, normalde aslında hayatımız boyunca eklemlerimiz, yani bütün vücudumuzda eklemlerde bir dejenerasyon oluyor. Bizim yaptığımız tedavide tabii sadece cerrahi değil, cerrahi sonrası hastanın yapması gerekenler var. Eğer doktorunun önerilerini güzel uyguluyorlarsa, yaklaşık ben 6 ay mesela takiplerini yapıyorum hastalarımın. Eğer hastalar uyumluysa, iyi bir kooperasyon gösteriyorsa eklemi neredeyse %50, %60 gayet güzel çalışır hale geliyor, daha iyi ve konforu %100 artıyor. Yani hastanın o ağrıları, baş ağrısı, kulak çınlaması, boyun tutulması ve işte ne diyeyim hastayı o rahatsız eden, hayattan koparan durumu ortadan kalkıyor.
Belki gece uykunun kalitesizliği.
Bir ağızlık bir şey takması gerekiyor mu hocam sonrasında hayatında?
Gerekli olursa bazen geceleri çok dişimi sıkıyorum diyen hastalara mesela bir geceleri dişine ve çenesine zarar vermemesi için bir plak uygulaması yapabiliyoruz. Ama bu plağın da direkt eklemi tedavi edici özelliği yok. Sadece koruma ve bozulmaya önlemeye yönelik bir plak uyguluyoruz. Bu ne işe yarıyor? Hasta gerçekten dişlerini çok sıkıyorsa evet, dişleri zarar görmesin, çenesi de daha fazla zarar görmesin diye.
Dişleri zarar görmez değil mi? Ekleme bir şey yok.
Ama dediğim gibi sadece sıkma çeneyi bozmuyor ki.
Evet.
Yani çeneyi bozan başka sebepler var. Mesela çenesinin büyük olması veya çenesinin küçük olması. Oklüzyon dediğimiz dişlerin birbirinin üzerine gelmesi eğer düzgün değilse, çapraz kapanışlı dişleri varsa, eğer dişleri böyle tam üst üste gelmeyip de bir alt çene dışarıda veya tam tersi olduğu zaman eklemin üzerine gelen yükler çok fazla oluyor. Dejenerasyon dediğimiz ve eklemin diskinin yerinden kayması dediğimiz olay daha fazla Gerçekleşiyor. Mesela akut travma nasıl bir eklemi bozabilirse, kırabilirse bu kronik travma dediğimiz işte çeneyi yanlış kullanma, eksik diş olabiliyor.
Kazalarda da oluyor mu hocam? Değil mi? Değil mi?
Mesela tabii yani kaza sonrası olma ihtimali çok yüksek.
Boksta falan ya da.
Ama eksik diş olması da bir travma. Yanlış protez yapılması, işte yüksek diş yapılması veya alçak yapılması, hastalar uzun süre dişsiz durması veya tek taraflı çenesini kullanması eklemin bozulmasındaki en büyük sebeplerden diğerleri.
Onu soracaktım. Çiğnemede diyelim ki bir kişinin sağ veya özellikle sol tarafta çiğneme alışkanlığı varsa bu da etkileyen sebepler.
Evet. Tabii bu çok hem de ciddi bir problem. Çünkü çenenin tek taraflı kullanılması demek eklemin birisine fazla yük veriyorsunuz, diğerine hiç vermiyorsunuz. Tümör vakası vardır bu bölgede. Kemik büyümesi veya kemiğin yok olması, yani orada bir tümör oluşmuşsa açık cerrahi olabilir. Kist varsa olabilir. Bir de mesela travma sonrası kırık oluşursa eklem bölgesinde açık cerrahi artık bunlar da şart oluyor. Yani açık cerrahi aslında komplikasyonları fazla olan bir tedavi yöntemi olduğu için genelde biz çok tercih etmiyoruz.
Çok kullanılıyor.
Ama tercih edileceği durumlar elbette var.
Elbette var.
Bunu da uygulamak gerekebiliyor. Ha, biz bundaki zaten başarı oranı %100 olsun diye değil, hastayı daha konforlu yaşayabilsin diye öneriyoruz. Mesela protez uygulaması. Yani burada eğer tümör var, çıkartıldı veya kırık var, çok parçalı kırık, toparlayamayacaksınız.
Boşluk varsa
Bir protez uygulaması yapılacak. Çene eklem protezi. Ne yapıyoruz bu durumda? Açık cerrahi yapıp bunu yapmak zorunda kalıyoruz. Ama hastalarımız böyle %100 memnun olmasa da %50 bile memnun olsa, ağzını biraz açabilse bile onun için çok kıymetli oluyor.
onun için hayat konforu.
Tabii.
Mustafa Hocam çok değerli, çok kıymetli bilgiler. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz hocam, ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun.